Japon Bahçesini 9 ayda yaklaşık 86 bin kişi ziyaret etti. Kırşehir'in Kaman ilçesindeki Kalehöyük Arkeoloji Müzesi yerleşkesinde Japonya tarafından 29 yıl önce yaptırılan Japon Bahçesini 9 ayda yaklaşık 86 bin kişi ziyaret etti. Japonya Orta Doğu Kültür Merkezi tarafından 1993 yılında Prens Takahito Mikasa'nın Kalehöyük kazılarını başlatması anısına ve bölge halkına rekreasyon alanı oluşturulması amacıyla ilçeye bağlı Çağırkan köyünde yaptırılan bahçe yılın her mevsiminde ziyaretçi ağırlıyor. Kırşehir Kültür ve Turizm Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre Chicago Kütüphanesi tarafından 2010 yılında en çevreci tasarım ödülü verilen Kaman Kalehöyük Arkeoloji Müzesi'ni çevreleyen Japon Bahçesi'ni bu yılın ilk 9 ayında yerli ve yabancı yaklaşık 86 bin kişi gezdi. Sembolik Semeru Dağı'nın minyatürünün bulunduğu bahçede yapay şelale, Japonya'dan getirilen renkli sazan balıklarının yer aldığı yapay iki gölet, Japon feneri, Budha tapınak mimarisinin örneği yapay tepecikler dikkati çekiyor. Japonya'ya özgü kiraz, salkım, söğüt, elma eriği ve ayva ağaçları da bahçeye renk katıyor. Bahçe ile aynı yerleşkede olan ve Anadolu'nun 5000 yıllık tarihi ile ilgili eserlerin yer aldığı Kaman Kalehöyük Arkeoloji Müzesi'ne ise 11 bin kişi ziyarette bulundu. Kaman Kalehöyük kazı çalışmalarında Japon arkeologların da görev alması dolayısıyla Türkiye'ye gelen Japon turistler de bahçeyi ziyaret ediyor. Japonya'nın sınırları dışında bulunan en büyük botanik bahçelerinden biri olma özelliğini taşıyan bahçede oluşturulan çağlayanın etrafında ve sonbaharın renklerine bürünen ağaçlık alanlarda hatıra fotoğrafı çektiren ziyaretçiler yapay göletteki balıklarla ilgilenerek stres atıyor. Bahçeyi ziyaret eden yerli ve yabancı turistler aynı yerleşkedeki Anadolu'nun 5000 yıllık tarihiyle ilgili eserlerin yer aldığı Kaman Kalehöyük Arkeoloji Müzesi'nde gezme imkanı buluyor. Görmeyenlere buraya gelmelerini tavsiye ediyoruz.
Kısa bir video Doğan bir fotoğrafını çektik mesela. Hemen kafamı çevir.
Hatta kadın güzel oluyor içinde. Yere ızgara takmışlar.
Güzel. Güzel çok yakından alman gerekiyor. Ya uzaklaşırız. Yok.
Derken resme bir girdim herhalde. Özür dilerim. Fark etmedim. Tekrar çekin isterseniz.
Yok, çok güzel. Şöyle bir
Var.
Bitti.
Ya bir daha yiyeyim.
Gör, alınıyor mu? Gör.
Çok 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 sade.
Evden uzaklaşmak istiyor.
Hayır.
Büyümüş artık.
Bilmemiş, ben de gideceğim.
Kırşehir'den ailemle birlikte Kaman Japon Bahçesi'ni ziyarete geldik. Biz ilk defa geliyoruz. Çok beğendik. Çok temiz, ferah, nezih bir ortam. Sonbaharda yeşilin, sarının ahengi de çok güzel yakışmış. Özellikle tavsiye ederiz gelip görmeyenler için gezmelerini, burayı ziyaret etmelerini, bu kültürü burada yaşamalarını tavsiye ederiz tabii. Bozkır'ın ortasında böyle güzel bir ortamı yapanlara herkese çok teşekkür ediyoruz. Emeklerine sağlık.
Evet, Konyalıyım. Arkadaşlarımızla küçük bir geziye çıktık sonbaharda. Burası gayet çok güzel. Yeşilin ve turuncunun hakim olduğu bir yer. Özellikle sonbaharda daha güzel oluyor. Bozkır'ın ortasında böyle güzel bir yeri arkadaşlar görmesini yani tavsiye ederim. Gayet güzel bir yer. Çok memnunuz. Gezilecek yerlerden bir tanesi.